Yurt dışından da bir izleyicimiz var. Onu da sorusunu alalım hemen. Ee, i̇yi akşamlar. Alo. Buyurun efendim. İyi akşamlar. Ben Brüksel'den Ömer Yıldız. Buyurun, Alo. Buyurun. Sorunuzu rica ediyorum Sayın Yıldız. Ee, evet sorularımı soruyorum. Evvela ee, şunu soracağım. Aziz Nesin dinsizlikten acaba devamlı ısrarlı mı? Ne? Bu birinci soru. Dinsizlikten Anlaşıldı ısrarlı mu? mı? Anlaşıldı efendim. Evet, dinsizlikte ısrarlı mı? İkinci sorum da şu. Ee, Sivas'ta geçen Temmuz, geçen sene Temmuz ayında ettiği bir sivri sözden dolayı 37 tane insanın ölümüne sebebiyet vermiştir. Acaba bundan vicdan azabı duyuyor mu, duymuyor mu? Peki, teşekkür bir, ederiz efendim. Sorum, lütfen müsaade ederseniz bir üçüncü sorum daha sorayım. Buyurun. Buyurun, alalım. Eee bak yetiştirdiği çocuklar olduğunu duyuyoruz. Kendi az önce de ifade ettiler. E, çocuklar da dilsiz mi yetiştiriyorlar? E, bunu da merak ediyorum. Evet, e, e. Az önce birileri e, İstanbul'un aramıştı. Behket, Metin Behket diye Refah Partisi'ni direkt suçluyor. Ben e, yurt dışındayız. İzliyoruz tabii Türkiye'deki bütün gelişmeleri. E, Refah Partisi artık bugün biraz flash olduğu için herkes suçluyor. E, bunun için e, telefon eden insanlara daha dikkatli olmalarını ben rica ediyorum. Peki. Refah de mesela Sivas'taki olan olayları bir kişi yönlendiriyor. Halk kalayana geliyor. Provokatörler yangın çıkarıyor. Ama o olayı kınıyorum. yapanlar kim yaparsa yapsın. Kınıyorum bir vatandaş olarak da. Aziz Nesil vicdan azabı duyuyor mu duymuyor Ve kendisini de selamlıyorum. Sevmediği selamla ama ben yine de selamlıyorum. Selam barış demektir. Bütün insanlara barış de, e, tavsiye ediyorum. Peki teşekkür ediyoruz sen Yıldız. İyi akşamlar. Evet efendim. Dinsizliğinizde israr ediyor musunuz diyor. Vakfınızda yetiştirdiğiniz çocukları mı dinsiz yetiştiriyorsunuz. Sivas'ta yaptığınız konuşmadan dolayı 37 kişi öldü. Vicdan azabı duyuyor musunuz? Dedi. Ben yüksek sesle bir kez daha tekrar ettim. Şimdi önce çocukları dinsiz yetiştirmek konusuna geleyim. Ee, yine böyle buna benzer bir durumdu. Vakıfta film çekiyorlardı. Benimle ilgili bir yabancı televizyon film çekiyordu. O sırada bir Hollandalı gazeteci bana bu oyuna soru soruyordu. Bir yandan filmci giriyor, bir yandan soru soruyor. O da aynı soruyu sordu. Diyorlar ki sizin için komünist yetiştiriyor, komünist yuvası. Ben de o kadar kızdım ki, evet komünist yetiştiriyorum dedim. Bunu e, o kadın gazeteci espri olarak aldı ve Daily News gazetesinde manşet verdi. Ertesi gün sağcı gazeteler Aziz Nesin işte ...dinsiz yetiştirici, komünist yetiştiricilerini itiraf ediyor diye şey ettiler, Baş şey ve ne oldu? Savcılık, o zaman e, en küçük çocuğum altı yaşındaydı, altı yaşındakilerden büyüklere kadar savcılık bu e, kızgınlığın verdiği... ...ve Daily News'un şaka olarak koyduğu haber yüzünden onları sorguya çekti. Şimdi ben ona cevap veriyorum. Evet ben bütün çocukları dinsiz yetiştiriyorum. Şimdi size şunu söyleyeyim. Benim üç oğlum var. Bunlardan büyük oğlum Müslümandır. Ben e, insanların kendi öz oğluma karışmıyorum bu konuda. İnsanların vicdan özgürlüğü budur işte. Benim oğlum ama bir tanesi de Hıristiyan olabilirdi. Ya da Yahudi, e, Musevi olabilirdi. Yok olmadı başka. Ama ister miydim? İstemezdim başka ama olabilirdi. Bu benim istencim içinde olay değildir. Çocukları insan yetiştirmeye çalışıyorum. Adam gibi adam yetiştirmeye çalışıyorum. Dinsiz ya da dinli değil. Yani sizin gibi, benim gibi doğduğu zaman daha gözü görmeden, kulağı işitmeden Müslüman yazdırmıyorum. Yazdırmak da istemiyorum. Ama onların nüfus kağıdında Müslüman yazıyor. Tabii benim ben, ben de yazıldığı gibi. Haberim olmadan, bu Müslümanlığa uygun geliyor mu acaba haberimiz olmadan Müslüman diye yazmak? Şimdi şey, öbür soruların cevabı da çıktı bedana. dinsizlikte ısrar ediyor mu? Tabii ediyorum, tabii ediyorum, niçin etmeyeyim, neden var mı? Başka bir soru da, ha vicdan azabı çek çekmez olur mu? o kadar vicdan azabı çekiyorum ki, benim yüzümden neler oldu, neler oldu? Siz, kuzum siz nerede yaşıyorsunuz? Türkiye'de hiç haberiniz yok mu? Ben ne yaptım da vicdan azabı çekeceğim? Bir çağrı çağrıya gittim, Pürsün'ün aptal çağrısına gittim. Orada konuştuğum sözler gazetelerde yayınlandı bir noktasına bir gününe kadar. Bu kadar yumuşak konuştuğum için kendi kendime kızıyorum. Orada dinsizlikle bilmem başka şeyle ilgili hiçbir şey yok o konuşmamda. Siz belli ki o konuşmamda okumamışsınız. E peki nasıl böyle suçluyorsunuz beni? Siz nasıl Müslümansınız? Böyle Müslümanlık olur mu? Böyle herhangi bir dinler insan olur mu? Hristiyanlık da olmaz, Musevilik de, Budistlik de olmaz. Böyle bir din olmaz. Bir insanı bilmeden e, suçlarsanız, işte bu her dinde günahtır ve dinsizlikte daha çok ayıptır. Ee, onun için işte böyle bir cevap veriyorum size. Ee, ben dinsizlikte ısrar ediyorum. Çocuklarımı kesinlikle belli bir din veya ideolojiye korkumdan değil, doğrusu bu olduğu için yöneltmiyorum. Katiyenle vicdan azabı duymuyorum. Çünkü ben oradaki 37 insanı Sivas'ta tanıdım. Daha önce tanıdıklarım 2-3 kişiydi. Bir yere çağrılmışım, gittim ve konuştum. Konuştuğum yazılar da ortaya çıktı. Eğer suçlu olsaydım beni asmak isteyen Devlet Güvenlik Mahkemesi bas savcısı boş durur muydu? Beni bugüne kadar mahkemeye çıkarmaz mıydı? Siz biraz akılcı olun, düşünün bakalım. Evet efendim.